Nature Hunter doğa avcısı olarak zeytinlik arazilerimizde çalışırken bakın gördüğünüz gibi yabani dağ lalelerine denk geldik. Çeşit çeşit dağ laleleri var burada. Bakın sizlere göstermek istiyorum. Anemon olarak da adlandırıyor bunlar. White flower, yani yabani çiçek, yabani anemon olarak adlandırılıyor. Bakın ne kadar güzeller, görüyor musunuz? Rengarenkler. Bakın hep zeytin ağaçlarının altında olan çiçekler bunlar. Sizlere göstermek istedik. Yabani dağ laleleri. Anemon.